Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi, evet başladım. Uy, hemen rengimi değiştirdim. Pembe olsun. Hadi imposter değilim. Hadi bakalım kim imposter olacak. Hadi hadi. Evet. İyi. Biri ölmedi inşallah. Neredesiniz? Alo. Şu anda bekliyorum ama kimse gelmiyor. Imposter da değilim. Kim imposter ya? Keşke öğrenebilsem. Şu anda hiç kimseyle karşılaşmadım. Nerede bunlar ya? Aha. Şuraya bir bakayım. Neredesiniz? Alo. Şu anda galiba kimse ölmedi. Evet. Değilsin değil mi? Karşıma geçmeyin. Takip ediyor beni. Tamam bak. Ay, stres oldum. Şu anda herkesten korkuyorum. Git git git. Ben gideyim. Uy, kaç kaç. Of, şu anda herkesten tırsıyorum ve önüme kimse... Aa, karanlık oldu. Önüme kimse geçmiyor. O iyi. Ölmedim şu ana kadar. İnşallah da ölmem. Burada biri var mı? Abo. Yeşilli değil, onu eledik bence yani. Olsa öldürürdü. Kameralara bakıyor. Yeşil değil, onu eledik. Abo. Hayır. Lili lili lili. Öldük ya. Ve şu anda önümüzde kırık bir cam var. Tuz buz oldu. Oy da veremiyorum ya. Tüh ya. İlk baştan öldük. İlk biz öldük, görüyor musun? Şu anda beni öldüren ölüyor şu anda. Kendi ölüyor.
Tekrar başlayalım. Evet, geldik. Yine aynı grup olacak galiba. Şu anda rengimi falan değiştireceğim. Beyaz olayım. Şöyle bir tane şirinliğin şapkasını hemen elinden alalım bakalım. Hadi gelsinler. Bekliyorum. Evet, 4 kişi olduk. Başlatsam mı? Aa, 5 olduk. Başlatalım. 2, 1. Aa. Aha, doluyor. Doldu. Bir 4'lük. Şimdi 10 olduk. O daha geliyorlar. Wow, kalabalık olduk. Maşallah. Ya bir imposter olayım ya. Bir olamadık ya. Bir kere bile olmaz mı bir insan imposter şansımıza işte. Evet. Şu anda gene herkesten tırsmaya başladım. Acaba kimim? Ay yok yok yok. Ay öldüm sandım. Haydi. Şu anda ben hiç kimseye oy vermek istemiyorum boş yere yani. Bilmiyorum <laughs> çünkü. Ben skip vote'a vereceğim. Daha vermedim çünkü. Evet. Ay öldük ya. Aa, gene gittik. Ve geri geldik. Bir birileri dolsa keşke hemencik böyle. Hemen başlayacağım. Hala 3 kişiyiz ya, bir dolmadık. Haydi dolalım artık. 10 olma vakti. Ve biri çıktı. Evet, biri geldi. Sonunda mod gitmesin inşallah. Gitmezse. Hadi bir kişi daha gelsin. Hemen başlayacağım. Valla 10 olmasını hiç pek. Of, ama herkes bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Yani karışık işler ya. Hadi gelsinler. 2 kişi lazım buraya. Haydi haydi.
Heh, biri geldi. Gitme tamam mı? Gitme. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir gelen bir çıkıyor. Sen çıkma bari. Geldin gitme. Gitme değil mi? Gitme. Yok. Gitme. Gitme. Heh. Evet hem. Oo. Başlıyoruz bakalım. Bakalım bakalım. Önceden bu kadar gelseydiniz bari. Bu kadar gelseydiniz. Evet, hemen başladık. Bakalım bakalım. Ya bir insan gerçekten hiç mi impostor olamaz ya? Hiç mi ya? Bütün her şeyi denedim ama olmuyor maalesef. Haydi. Aha çıktı. Kimler kaldı? Bu yanımdaki kaldı. Sen değilsin değil mi canım? Yok. Ay şu anda şey çaldı, onu da hiç gitmek istemiyorum. Hiç de şey yok. Zaten imposter bile olamadım. Meryem Türk ne yapıyorsun? Hemen şuradan. Evet oldu işte. Heh. Bak sen öldürme beni tamam mı? Yeşilli. Bakalım burada biri öldürmüş mü? Hah! Gördünüz mü? Orada bir tane siyah vardı. Hemen başlatıyorum. Hiç beklemeyeceğim. Evet. Aa. Bu son olsun. Bir daha imposter olamam kesin. Allah'ım yarabbim, buraya basıyorum biri geliyor. Ne olur hadi. Hadi. Ay, ay bana bir şey oluyor. Oo, kalabalıkmış maşallah. Evet, biri çıktı. Ve biz hala devam ediyoruz. Şu anda burada biri öldürülebilir. Kim? Burada biri bence. Imposter bence. Ha, bura mı? Bura mı? Yok. Bura değil. Yeşil, sana güveniyorum. Sen değilsin değil mi? Değil mi yani? Ben yapacağım onu da ya. Allah Allah, sen çok yaptın. Allah'ım 8 diyorum. Yapamadık, görüyor musun?
Dur, sen değilsin değil mi? Sen değilsin. Değil bence kırmızı. Ona güveniyor gibiyim ya. Gelme bak. Gelme. Öldürmeyin beni. Ay, ekranda bir şey çıkıyor. Öldüm sanıyorum ya. Kim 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 kime kim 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 kim. Kime verelim? Kırmızılıya verdim. Evet, oylar verildi ve eşit çıktı. Evet. Benden galiba bu kadar. Şu anda zaten 3 kişi kaldı. Ben direkt basmak istiyorum. Ama basamıyorum. Birazdan basarım. Burada bekliyorum şu anda. Kırmızılı değil bence. Kırmızılı değil bence. Hadi bir dursun. Dursun, hemen basacağım. Durdu. Bastım. Ben Black diyorum. Aa, Black gitmiş. Ana. Kim? Ben değilim. Ay, ben değilim ki. Niye bana oy veriyorsunuz? Şu anda boş yere öldürüldüm yani. Öldüm şu anda. Arkadaşlar benden bu kadar. Among Us videosunun devamı gelecektir. Görüşürüz.